Nasıl like attınız?
Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte KAT oynuyoruz.
Hepinize çok teşekkür ederim. Bence devam
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, zil tuşunu tüm açmayı unutmayın.
ayıp ederdim. Hemen derece giriyorum.
Videomuza başlayalım. Tamer'le çekiyoruz bir videoyu. Hoş geldin Tamer. Tamer. Hoş geldin.
Seni öldürmem lazım.
Ha?
Efendim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Evet arkadaşlar, ben
Sen de hoş geldin benim videoma.
altın oldum.
Ölmedim.
Evet arkadaşlar, ben bu Tamer bana tavsiye etti. Ben de oynuyorum.
Ana adamın altın keyfi var.
Hatta videosunu izledim ben.
Bende de var bunda.
Çok güzelmiş. Ben de oynayasım geldi katı. Kat yazdım hemen. Roblox'a.
Kanka.
Roblox'a bayağı kastım katı.
Benim videom mu?
Ah be.
Benim videom mu? Kimin videosu kanka?
Senin videon. Senin. Tamer.
Videom benim videom değilse yeniden üzülürüm ben. Aa benim mi?
Golden kılıcını almıştım ya. Gold.
Sana bakıyoruz. Ama adam 24 saat boyunca oynamış, 110 kill yapmış. Alkışlıyoruz.
Beni öldürme, beni öldürme.
Öldürdüm sonunda, tamam. Target'ım değilsin kanka şu an. Kırık neyse. Ben onu alırım. Belki kafasını oraya çıkarırdı. Aha. Miran. Isaac.
Yardım etsen bana biraz.
Aldım. Tamam.
Aga be. Kanki Miran TR 2 ha onu öldürdün, adamsın kanki. Adamın
Teşekkürler. Aa bunu öldüm ama. Ama havli olan. Karaktere Beckham bile değil. Yani ben bunu havli diyemem. İlker gel. İlker mi lan bunun ismi? Aynen aynen. Öldürdüm. Kilimi çaldı şerefsiz. Ay headshot headshot headshot. Üst üste killer.
ya Golden kılıcı alsaydım bari adamın. He, aldım golden kılıç.
Ben golden kılıcımı aldım. Ben de 2 dakika bir şey alayım ya.
Oha!
2000 lira verdi sonuçta.
Oha! Adamın görünmez kılıcı var. Tamer arkanda.
Sesi de bile var ya. Invisible Knife. Güzeldir.
Bunun da güzeldi ama bu elimdeki daha çok değerli.
Kanki hedefim sana. Hedefim sen.
En golden seviyede.
Hedefim sensin Tamer sen. Sensin.
Bakın böyle.
Tamer yanıma gel. Hedefim sensin çünkü. Gel çabuk.
ICT's not a developer.
Kanki gelsene. Hedefim sensin gel. Öldüm ama ya. Gel yanıma.
Değiştireyim ya.
Oo. Arkandayım, öldüm.
Kalpliyim.
ICT's not a developer.
Tamam. Öldürdüm. Görev sende değil şu an.
Ben de bacon ama havli olanı öldürdüm.
ICT is not a developer.
Yukarıda.
Tamer. Beni öldürdün. Kırmızı olan da benim. Her kırmızı çıkan benim.
Kanka o zaman karakterini değiştirme sen seç.
ICT is not a
Tamam o zaman. Ben bir tane noob'um. Gülen bir noob. Tamam mı? Unutma. Gülen bir noob. Şortlu bir noob. Arkamda beyaz bir pet var. Bak işte ben buyum. Tamer.
Herkesi öldürdüm.
Tamer ben buyum. Noob. Noob noob.
Sana kanka.
Bak kanki.
Dur ben. Ne diyor kanka üstünde? Blamision. Bende de var o. Gel ben de poz vereyim.
Murder. Güzel tamam.
Maç şunu atalım, kaç dakika? Evet 5 dakika tamam. Daha dakikamız var.
Ben kılıç alacağım ya da.
Video dakikamız 5. 10'da bitiyor zaten. Aa! Yapıyordum az kalsın.
Tamam güzel. Kanki.
Var ya o video nasıl 7 like geldi?
Kanki.
6.
Son 5 dakika.
6 istedim geldi lan.
Son 5 dakika kanki.
Efendim.
Videonun bitmesine. Benim videonun. Discord'da bir bakayım. Ne gönderdi? Wilson bir şey gönderdi Tamer bana.
Bir dakika kanka.
Dur bekle Wilson. Selam kanalım.
No.
Bir tane biraz galiba.
Oha ya, öldüm. Kanki. Bir foto. Hadi gel.
Sizlerin efendisi benmişiz.
Kanki.
Nations olsun kanka.
Gel foto, gel foto. Gel. Gel foto. Dur.
Efendim.
Gel şuraya.
Kanka gel ben seni bir öldüreyim şöyle.
Gel gel. Deniz kenarında dur.
Abi foto, abi foto, abi.
Olur gel.
Abi poz veriyorum, hadi çek.
Dur bir daha çekeyim dur. Bekle dur. Önüme dön. Önüme dön. Kanki.
Kanka Eliminations'ta kim proymuş öyle. Hadi bakalım. Bismillah. Yenecek kim kaybedecek? Aa şeytan gelmiş. Beyler size bir şey söyleyeceğim. Şeytanla biz ayrıldık. Şeytanla nedeni var ama söylemeyeceğim. Herkesten küsüyorsun diyeceksiniz.
Kanki.
Ama küsmemin bir nedeni var. Sebebi var ama söylemeyeceğim. Zaten küsmek zorundaydık. O istedi çünkü. Bir de. Aa, Mete ile küsmüşlerdi.
Aa,
Ben Mete ile barıştığım için o beni arkadaşlıktan sildi. Mete'yi de küsmemin sebebini öbür videoda görebilirsiniz.
kanki şeytan YT geldi.
Kanka sen öldün mü? Ben yaşıyorum.
Kanki şeytan geldi. Kanki.
Ben de.
Şeytan geldi şeytan. Bizim şeytan. Küstüğün şeytan geldi.
Win!
Bak.
Win! Win!
Bak kanki şeytan.
Win! Yeah! Tamam sus kapatalım bu peki. Evet kanka. Bir de Denizlerin efendisi selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bu tarz videolarından devamı için aşağıda videoyu beğenmeyi, ondan sonra kanalıma hala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Metin'in de kanalına abone olmayı unutmayın. Efe Yörük ve bay bay.